İkinci sorumuz şekildeki bir yerleştirilen noktasal Q1 ve Q2 yüklerinden Q2'nin D uzaklıkta oluşturduğu potansiyel V'dir. Hemen bu V'yi yazıyorum arkadaşlar. K çarpı Q2 Q kadar yüke sahip, Q bölü aradaki uzaklığımız D. Buna V demiş. Buna göre K ve L noktalarındaki VK ve L potansiyelleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. K'dan başlayalım arkadaşlar. K noktasının potansiyeli eksi Q yükü ile artı Q yükünün potansiyelini toplayacağım. Eksiden başlıyorum Q1 yükünden. K çarpı Q bölü aradaki uzaklık D. Yine bu da artı işaretli olduğu için artı diyorum. K çarpı Q bölü aradaki uzaklığımız 3D olduğundan burada eksi 1'den hop burada burası da 1 bölü 3 olduğu için bu arkadaşlar eksi 2 bölü 3 KQ bölü D çıkıyor. O zaman eksi 2V bölü 3'lük bir potansiyele sahip. Şimdi L noktası için konuşalım arkadaşlar. L noktasındaki potansiyeli bulurken de eksi Q yükü ile artı Q yükünün potansiyellerini toplayacağım. Şimdi bu eksi bir enerji aktarıyor. K çarpı Q bölü aradaki uzaklığımız D. Yine arkadaşlar bu da artı bir enerji aktardığı için K çarpı Q bölü aradaki uzaklığımız D. Baktığımız arkadaşlar bunların bileşkesi ne yaptı? 0 yaptı. O halde cevabımız eksi 2V bölü 3'e 0 olması lazım. Yani C seçeneği doğru cevabımızdır.